Mehmet Ocak'tan AK Parti'nin neyi kaybettiğinin farkında mı? Bugünden geriye dönüp baktığımızda AK Parti'nin giderek kuruluş misyonundan uzaklaştığını, toplumun geniş kesimleriyle olan bağlarının zayıfladığını, bu yüzden de derin bir savrulma içinde olduğunu görmek herhalde kehanet olmayacaktır. Her ne kadar zaman içinde gömlek değiştirse de aslında parti olarak ortaya çıkışının temelinde milli görüş geleneği bulunmaktadır. Bunun da elbette milli görüşle aynı çizgide siyasallaştığını da söyleyemeyiz. Ama özünde milli görüş ikliminden beslendiği muhakkak. Bugün gerek refah geleneği içinde yer alan partileri, gerekse AK Parti siyasal duruşları ve icraatları üzerinden eleştirebiliriz. Ancak esas itibariyle bu partileri doğuran şartlara ve toplumsal dinamiklere yakından baktığımızda önemli bir sosyolojik hikayeyle karşılaşırız. Bu partileri doğuran Türkiye şartlarında özellikle dindar muhafazakar kesimlerin talepleri aynı zamanda siyasal bir beklentiyi de içeriyordu. Bazı kesimler bu talepleri önemsiz görebilir. Hatta bugün AK Parti'nin geldiği noktaya bakınca hiç tereddüt etmeden karşıda çıkabilirler. Ama bu talepler o günkü Türkiye şartlarında son derece gerçekçiydi. Bu yüzden de AK Parti'yi doğuran güçlü bir rüzgara dönüştü. Düşünün, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi akla ve yasalara inat akıl almaz yasakları icat etmiş ama o günün Türkiye'sinde özellikle sağda yer alan siyasi partiler bile bu baskılara seslerini yükseltememişler ve cuntacılar muhafazakar kesimlerin üzerinden adeta silindir gibi geçmişlerdi. İşte o günlerin yasaklı Türkiye'sinde geniş kesimlerin rüzgarının arkasını alan AK Parti iktidar oldu ve bir anda Türkiye'de başka bir rüzgar esmeye başladı. Bir anda hukuk, demokrasi, özgürlükler ve kalkınma anlamında toplumda yeni umutlar yeşermeye başladı. Dahası bugünlerde AK Parti bile çoktan unutmuş olsa bile iki bin on bire kadar önemli reform adımları atıldı. Peki bugünkü AK Parti'yi o günlerin AK Partisi ile karşılaştırabilir miyiz? Elbette hayır. Kuruluşundan beri parti içinde yer alan, bir şekilde ilişkisi olan insanları tanıyacaklardır. İlk günlerde AK Parti'ye gönül veren insanlar tam bir özveriyle çalıştıkları gibi herhangi bir rant beklentisi içinde de değillerdi. Onların tek istediği yıllarca kendilerine tepeden bakan ceberut devlet anlayışının yerine adaletle, merhametle, hakka hukuka riayet eden insanların iktidara gelmesi ve devletin toplumu kucaklamasıydı. Çünkü inanıyorlardı ki İslam'ın evrensel hitabına muhatap olan dindar insanlar asla adaletsizliğe izin vermez. Yolsuzluğa karşı tavizsiz bir mücadele anlayışına sahiptir. Liyakate ve ehliyete önem verir. Yani AK Parti ile yola çıkan ve ona gönül verenlerin en önemli beklentisi buydu. Ama sonra gördük ki AK Parti ile yola çıkanların bir bölümü ve o yolda kervana katılanların kahir ekseriyeti iktidarın gölgesinde o güne kadar hiç tanışmadıkları çok cazip ve karlı imkanları keşfettiler ve hep birlikte gözü kapalı haram helal demeden rant tarlalarına dağıldılar. O gün bugündür o ilk partililerden hala haber alınamıyor. İşte ruhunu ve kuruluş ilkelerini kaybeden bugünkü AK Parti kendisinden önce yarım yamalak da olsa işleyen hukuk devletini neredeyse tümden yok ederek Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yetmiş sekiz ülke arasında her sene gerileyerek şu anda yüz kırk sekizinci sırada olduğumuzun farkında mı? Şeffaflık ve ifade hürriyeti endekslerinde ise son sıralara demir attığımızı biliyor mu?
Galiba AK Parti hukuku kaybedince neleri kaybettiğinin hala farkında değil. Maalesef AK Parti şimdi öyle bir savrulma yaşıyor ki yolsuzluğa, yalana, fetvalar ürettirdi ve açılan bu kapıdan türeyen imtiyazlı yandaş zenginler kimseye nasip olmayan imkanlarla sayısız vergi aflarına mazhar oldular ve her gün kazandıkları yeni ihalelerle servetlerine servet katıyorlar. Talihsizlik o ki dindar muhafazakar kimlik AK Parti dinin yolsuzluğu, yalanı ve haramı yasakladığının farkında bile değil artık. Yola çıkarken AK Parti'yi var eden samimi dindarlar yıllarca yaşadıkları baskılardan, özgürlüklerine kelepçe vurulmasından bıktıkları için hukuk ve özgürlük talebinde bulunmuşlardı. Ama onların gönül verdiği AK Parti şimdi tek parti döneminde kaldığını sandığımız o yasakçı ve Jakoben zihniyeti katmerli bir şekilde yeniden ihya etti. Öyle ki Türkiye iki bin yirmi üç yılında yapılan İnsani Özgürlükler Endeksinde yüz altmış beş ülke arasında yüz yirmi sekizinci sırada yer alıyor. Bu haliyle Türkiye, Haiti, Zambiya, Angola, Uganda gibi gerisinde yer almış bulunuyor. AK Parti neyin kaybettiğinin farkında mı bilinmez ama hukuk, özgürlük ve refah düzeyi yüksek bir Türkiye için AK Parti'ye gönül veren milyonlar adalete ve kalkınmaya hasret kaldılar. Çünkü o parti şimdilerde kendisine umut bağlayanları döndürüp dolaştırıp sonunda çok eleştirdiği o tek parti durağına geri götürmekle meşgul.